Celle Celaluhu Fatır Suresi 29. ayette buyuruyor ki Estaizu billah. İnnellezîne yetlûne kitâballah. Şüphesiz Kur'an-ı Azimuşşan'ı, Allah'ın kitabını okuyanlar ve akamus salate, namazı dosdoğru kılanlar ve enfekû mimma razaknâhum, ve kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcayanlar, hem de sirran ve alaniyeten, bazen açıktan verirler, bazen gizliden verirler. Yercûne ticareten len tebur. Onlar asla zarar etmeyecek bir ticareti umabilirler. Demek ki hiç zarar etmeyen bir ticaret var. Ne o? Kur'an okuyanların ticareti hiç zarar etmeyen. Allah için dağıtanların, namazı dosdoğru kılanların. Bu üç kişinin ticareti zarar etmez. Yani Allah'ımız ticarete benzetiyor burada. Teşbih yapıyor. Yani Kur'an okuyanın sevabı her zaman artar. Hiç zarar etmez. Namaz kılan öyle. Allah için veren öyle. Kat kat verir Allah. Bu üç tane büyük ibadeti yapana. Bunlar asla zarar etmeyen ticareti, kazancı umabilirler. Ya akıllı olmak lazım. Kurnaz olmak lazım. Bir gün berberin bir tanesi müşteriyi tıraş ederken içeriye küçük bir çocuk giriyor. Berber müşteriye diyor ki, bu çocuk diyor aptalın teki diyor. Nasıl yani diyor. Bak şimdi göstereceğim diyor. Berber bir eline 1 lira alıyor, bir eline 5 lira alıyor. Çocuğa diyor ki hangisini istiyorsun? Çocuk 1 lirayı alıyor, gidiyor. Gördün mü diyor aptalı. Adam tıraş olduktan sonra berberden çıkıyor. Bakıyor bir 50 metre 100 metre ileride o çocuk dondurma yiyor. Gidiyor çocuğun yanına. Oğlum diyor 5 lira varken niye 1 lirayı aldın? Amca dedi. Ben dedi 5 lirayı aldığım gün bu oyun biter. <laughs> Kim kurnaz değil mi? Kurnaz olmak lazım. Kurnaz.
Aynen. Bir daha vermez.
Evet. Tabii 5 lirayı aldım oyun biter. O 1 lira veriyor aptal zannediyor. Halbuki her gün 1 lira alıyor. Dondurma parasını götürüyor. Allah bizi de uyanıklardan eylesin.